Arkadaşlar merhaba, videoma hoş geldiniz. Uzun süredir yoktum. Az çalıştığım için video atmıyordum açıkçası. Doğruyu söylemek gerekirse. Neden az çalışıyordum? Yani hep böyleyim. Zaten mezunda bu yüzden kaldım. Az çalışıyorum. Şöyle az çalışıyorum. Atıyorum işte hatırlarsanız bazı videolarda çok çalışıyordum. Sonra birden mesela salıyorum. Bu problem vardı bende. 2 gündür tekrar bir kafamda şema oturttum. Ve güzel ilerliyorum. O yüzden tekrar video çekmeye başladım. Ne yaptığımdan biraz bahsedeyim. En son ne anlattım onu da hatırlamıyorum. Denemelerde, tyt denemelerinde 80 küsur netlerde kaldım, takıldım. Yani aşağıda inmiyor, yukarıda çıkmıyor, takıldım. O yüzden işte analiz falan yapacağım. Ve genel tekrarlara bir döndüm tyt açısından. AYT'de ne yaptığımı soracak olursanız. İlk önce TYT'den başlayayım ben ya. Zaten en son geometriyi bitirmiştim, bilgisayar mal kitabını falan. Onun dışında işte dil bilgisi zaten bitmişti. Sosyale hiç başlamadım. Yakın zamanda AYT'yi biraz oturtayım. Şu an full ayt çalışıyorum. Biraz aslında full ayt çalışıyorum denmez. Mesela bugün tyt full çalışacağım. Neredeyse full tyt çalışacağım. Ama çoğunlukla ayt çalışıyorum. Ne yapıyorum? Mesela trigonometri falan bitti şu an mesela. Ayt matematikte neredeyim? Dün logaritma yok, dün değil işte. En son çalıştığımda logaritma ve dizileri çalıştım. Dizileri bitirdim mi hatırlamıyorum. Bitirmedim galiba. Eyüp B'den izliyordum zaten. Orijinalden çözdüm logaritma ve dizileri. Muhtemelen yarın limite geçeceğim. Zaten programda var, anlatırım da. Yarın limite geçeceğim. Limite geçeceğim için bu arada fasikülü yok limitim bende. Türev, integral, trigonometri, işte problem falan onlar var. Ne diyecektim? Neyse ben direkt programa geçeyim arkadaşlar. Limite geçtim ayt matematikten. Diğerleri devam ediyorum. Bir program yaptım. Bu aslında tekrar programı. Yani tekrar açısından şöyle bir tekrar metodu görmüştüm YouTube'da. Kimden gördüm hatırlamıyorum ama YouTube'dan gördüm. İşte çalıştım diyelim bugün. Yarın tekrar edeceğim. Birinci gün diyelim ona. Birinci gün, sonra üçüncü gün, sonra birinci hafta ve birinci ay. Bunu denemek istiyorum tekrar. Özellikle tyt, ben AYT'de başladım tekrara onunla. Çünkü tyt tüm konuları bitirdiğim için şu an çalışacağım bir şey olmadığı için ekstra oturup böyle. Tabii ki çalışacağım bir sürü şey var da. Yani oturup çalışmayacağım için diyeyim daha doğrusu. AYT'de başladım. Şöyle direkt göstererek anlatacağım. Mesela logaritma ayt matematik tekrar diyor. Pazartesi günü 18 Kasım'da. Bugün 17 Kasım galiba. Aynen. <laughs> Hatırlamıyorum neyse. Logaritma tekrarı varmış pazartesi günleri. Şöyle mesela direkt anlatacağım. Birinci gün logaritmayı tekrar ettim. Üçüncü gün logaritmayı tekrar ettim. Birinci hafta logaritmayı tekrar edeceğim. Ve sonra da işte bir ay sonra tekrar edeceğim. Aynı şekilde yarın salı günü. Yarın değil ya. Yarın pazartesi ne yapacakmışım?
Ayt kimya çalışacakmışım. Bir de arkadaşlar eskiden her gün böyle birkaç ders çalışıyordum ama şu ayt konuları eriyene kadar her gün aşağı yukarı bir, en fazla iki ders çalışmayı düşünüyorum. Çünkü çok fark etmiyor ayt olduğu için arkadaşlar ve AYT'de oturup biraz daha böyle sürükleyici çalıştığınız zaman daha güzel oturduğunu düşünüyorum. Ve testlerini falan da daha iyi kafanıza oturtuyor. Zaten atıyorum 210 gün varsa yani <laughs> çok zaman var. Her türlü biteceği için. Muhtemelen benim Aralık'ta ya da Kasım'da tüm Kasım diyorum, ne alakası, Kasım nasıl bitsin? Aralık'ta, Ocak'ta gibi tüm konularım biter gibi düşünüyorum. Bakalım inşallah. Ya tüm konulardan kastım AYT'deki tüm konular. TYT'de işte matematiğe, tyt matematiğe hiç başlamadım. Yani tabii temelim var. Anladınız siz. Çalışma başlamadım. Bakın orada da eksiklerimi de şöyle bir küçük bir kağıda yazmıştım. Asıl şu an en büyük eksiklerim toplam terimlerin toplamı çarpım, hani böyle formülü var ya işte. Mesela terimlerin toplamı neydi? Son terim artı ilk terim çarpı terim sayısı bölü 2 mi neydi işte. Onları tam hatırlamıyorum. O yüzden onları bir çalışmam lazım işte. Bir de şurada ne yazıyor? Fizikte genelde iç enerji, sıcaklık falan o sorulardan yalnız çok çıkarıyorum. O yüzden onları da bir çalışayım diyorum video falan. Ekstra TYT'den genel tekrarlara başladım. Mesela bugün de genel tekrar günüm arkadaşlar. Yani tüm şu özet çıkardığım defterden falan tüm şeylere okuyacağım. Şu an başladım. Sabah denemeye girdim zaten. Endemik tyt neyse. TÖDER falan da 80 küsur geldi. Hep o civarlarda geliyor. Çok değişik bir şey oldu. Takıldım yani. Ne diyecektim ya? <laughs> Ne diyeceğimi unuttum. Ha, dediğim gibi bu arada 1, 3, 7, 1 ay işte o tekrar sistem deneyeceğim. Faydasını görürsem söylerim. Onun dışında şöyle bakın. Mesela salı, yarın kimya. Sonra işte öbürsü gün ayt kimyanın tekrarı ve ayt fizik. İşte kimya, fizik. Sonra tekrar matematik. Şurada bir yerde biyoloji. Ha burada şey tyt, bakın tyt genel bir çalışma yapacakmışım. Ne zaman? Perşembe. Sonra mesela fizik, biyoloji nerede lan? Biyolojiyi daha yapmamış. O tane cuma günü mesela biyoloji vardır. Bir tane ders programım var. Çok dandik uyduruk. Uyduruk bir ders programı var. Ondan bakıp bakıp yazıyorum. Zaten ya arkadaşlar ders programı biraz boş iş. Şöyle boş iş. Mesela ben ayt matematik çalışacağım yazıyorum. Yani ne fark eder ki konusu? Zaten ayt matematik çalışacağım da açıyorum. Bakıyorum konusuna çalışıyorum. Çok fark etmiyor benim için. Ya saatini falan hesaplamaya gerek yok. Yani otur çalıştım. Aynen. AYT'de zaten öyle bir problem yok bence. TYT'de o var ama AYT'de yok. Neyse ya. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Basmaya devam. Moralinizi bozmayın. Ben tekrar başladım bu arada. Videolar atarım sıklıkla. Tatil de bitti herhalde, bilmiyorum ki. Kardeşim evdeydi en son. Yarın herhalde okul açılıyor. Okula gidecek arkadaşlar için de okulu verimli kullanmanızı tavsiye ederim. Öyle. Yoruldum ya. Enerji geldi bana. Zaten enerji gelmezse çalışamıyorum. Bazen de böyle depresyonda gibi oluyor. Neyse. O zaman çok çalışmıyorum. Çok az çalışıyorum. <laughs> Bakalım. İnşallah yapacağız. Arkadaşlar aslında ayt işi biliyor musunuz bu gerçekten? Yani AYT'yi yapan bu işi yapar.
Tyt tabii ki önemli. Ama yani anladınız siz. Basın AYT basın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.